Ne diyorsun, ne diyorsun?
Call of Duty
Ne oynuyorsun, ne oynuyorsun?
Babaannenle oynuyorum kanka.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Babaannenin amını oynuyorum diyorum. İyi misin?
Ne diyor oğlum ne?
Ya uçarak beni kesecek amına koyayım.
Ne oldu oğlum, oynayamıyorsun ki.
Ne?
Ha işte gördünüz. Kendisini de gördüm.
Mustiki şu an çekici verebilir misin yani?
Ben de değil, Hakan da Hakan da oyunda değil.
Amın evladı. Amın evladı.
Ne diyor oğlum lan?
Dinle dinle amın oğlu. Zıplamayarak gelsene be.
Anca küfür et kanal.
Ey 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 cevap veremiyorsun değil mi annesiz piç?
Anca küfür et. Anca küfür et.
Değil mi? Uçarak ben de vururum. Babaannesini siktiğime uç.
Bir de anneme küfür ediyor. Allah ya. Hala anneme küfür ediyor. Görüyorsunuz.
Kanka. Bir şey söyleyeyim mi? Anneni bacaklarımın arasına al.
Ne oldu? P P'ni niye açmıyorsun lan?
Açayım kanka.
Aç kardeş.
Ya Anoksi bak böyle kesiyor tamam mı? Böyle.
Anoksi niye T P atmıyorsun? Nasıl keseceğim başka?
O, o babaanne.
Nasıl keseceğim?
Tabii kesemem.
Allah. Bak görüyor musun?
Kanka ben bulaşmıyorum.
Ana avrat sövüyor. Bir de elitra kullanmama laf ediyor. Elitra'yı oyuna niye koymuşlar? Asıl P V P atmanın önemi elitra. Box P V P'de elitra kullanacağım. Haksız mıyım Anoksi?
Çocuğu seni.
Hı hı.
Başka türlü kes bakayım göreyim ben.
Başka türlü niye başka türlü keseyim?
Kanka yer P V P'si gelse uça uça geliyorsun amına evladı.
Bak hala küfür ediyor işte.
Evet ananı da ben sikeyim.
İmansız.
Ya kritik atsam bitiyor ha biliyorsun değil mi?
Aynen aynen.
O
Hasar veremiyor. Kalkan var, kullanamıyor.
Kaç canın gitti? Bekle bir bakayım.
Elitranı çıkarsana mustik elitranı çıkar.
O canın git. Adamın canı gitmemiş.
Niye çıkartacağım?
Gitti geri zekalı.
Sana ne oğlum? Oyunun amacı bu değil mi?
Ananı sikeceğim, ananı sikeceğim, ananı sikeceğim o yüzden. Havada sikerim ananı.
Bu arada ufaktan vurdum ben birkaç.
Kanka neden vuramadığımı söyleyeyim mi?
Vurma vurma.
Havadayken bir bana vurmaya çalışsana.
Niye vuramayacağım? Ben Yağız'la hep evet atıyorum.
Vura, vuramazsın. Vur tabii sen çünkü öyle oyunun kanonunda hile yazıyor orospu çocuğu.
Tam oyunun kanunu mu var? Oyunun kanunu mu var? Sen de böyle oyna.
Ananı sikeyim senin. O ananı.
Tamam beyler, bu kadar kayıt bana yeter.